Keşfediyorum, keşfediyorum. Ay.
Ah, merhaba. Üç boyutlu gözlük alır mısın?
Üç boyutlu gözlük mü?
Aynen öyle. Yepyeni bir boyutu gör bakalım.
Hah, yepyeni bir boyut.
Evlat, iyi misin?
Bu yeni boyut çok benzer olsa da çok da farklı.
Gözlükler yalnızca film izlerken işe yarar.
Bu boyutta bu bir tür şapka olmalı. Keşfimi bir seviyeye yukarı taşıyor.
Galaksideki en iyi patlamış mısır mı? Alayım bari.
Sıradaki.
Büyük boy patlamış mısır lütfen.
Hemen geliyor.
Patlamış mısır en sevdiğim yiyeceklerdendir.
Büyüleyici.
Oh, bu patlamış mısır soğuk ve bayat ama kovada galaksideki en iyi patlamış mısır yazıyor oysa.
Evet, bir sürü anlamsız sözcük işte.
Ne? Hayır evlat, bu bir söz. Bunun dürüst bir söz olmasını sağlamadan gitmiyorum.
Efendim, efendim.
Şimdi en iyi koltukları bulmam gerekiyor. Aha! Bana ait olanı alma zamanı. Affedersiniz genç adam. Koltuk bulmaya çalışıyorum ama gözlerim eskisi gibi iyi görmüyor.
Kaç koltuk lazım?
Bir tane bana, bir tane oğluma, doktoruma ve rahibime. Çünkü bu işler hiç belli olmuyor.
Aa, bakın ne diyeceğim. Koltuklarımızı alabilirsiniz aslında.
Oh, vay canına. Ne iyi bir genç adam bu. <laughs> Teşekkür ederim. Ha, ahmaklar. Yeni bir boyut. Yaklaşımlardaki değişimler bizzat gözlerimin önünde. Arazi gür ve verimli. Yiyeceklerin tadıysa... Aa, inanmıyorum. Acı hissedebildiğini bilmiyordum. Bu güç reaktörü olmalı. Çalışmaya aynen devam Bay Mühendis.
Ha? Ha? Harika patlamış mısırın sırrı doğru malzemedir evlat. Örneğin ev yapımı mısır koçanı gibi.
Onu yanında mı taşıyorsun?
Aa, onsuz evden çıkmam. Biraz tuz ekleyelim. Kokla. Farkın kokusu.
Ha, farkın kokusunu alabiliyorum.
Gördün mü? Yakında galaksideki en iyi patlamış mısırı yapacaksın.
Aa, buradaki en iyi koltuklar. Hey, o koltuk dolu. Yürü bakalım. Hayır. Hey, çocuk oyuncağı.
Vay be! Buradaki en iyi koltuk.
Seni şutlamak zor olacak.
Seslere bakılırsa olmak üzere.
Vay canına. Böylesine bir verim görmemiştim.
Ne duruyorsun? Hadi denesene. Oo, sen iyi misin?
Bu şimdiye kadar yediğim en iyi patlamış mısır. Bundan böyle burada belirlediğimiz yüksek standartlı patlamış mısırı sürdürmeye çalışacağım.
Seninle gurur duyuyorum.
Affedersiniz, artık patlamış mısırımı alabilir miyim acaba? Tabii ki. Bu yeni teknikle patlamış mısırınız bir saate hazır oluverir.
Aman gösterim kaçıyoruz.
Peki ya benim olmaz ki canım.
Sen ne yaptın öyle?
Oo, nicelikten önce nitelik desek.
Mısırını alın!
Çekilin Yaratıklar, alternatif boyuttaki babamdan hemen uzaklaşın.
Aa, hadi ama gelin.
Hadi Tilly.
Mısırın peşine düşün.
Çekilin, çekilin vahşiler.
Aa, mısır.
Oh, ucuz atlattık. Teşekkür ederim Tilly.
Rica ederim Alt Baba. Şimdi kendi boyutuma dönmem gerek. Alt Tilly'ye selam söyle, olur mu?
Tamam.
Kendine iyi bak Alt Baba. Merhaba baba. Hadi gidelim, filmimiz başlamak üzere.
Bazen beni endişelendiriyorsun.
Hey, koltuğumda oturuyorsun. Sen kim olduğunu sanıyorsun?
Gördüğün gibi ben bir numaralı Kroblin hayranıyım işte.
Cevabı beklenmeyen bir soruydu. Şimdi o koltuktan hemen kalk. Bu koltukları aileme saklıyorum. Kalk dedim buradan, kalk.
Merhaba anne, biz geldik.
Sonunda bu sersem koltuğumu kaptı.
Aa, sorun değil anne, hadi filmin tadını çıkartalım. Patlamış mısır isteyen?
Tadı harika baba.